Ekotürk'ten merhabalar bir kez daha, ben Lale Elmacıoğlu. Takvimler on beş Ağustos Cuma gününü gösteriyor. Sektörel bakışta gayrimenkul sektörü ele alınıyor her cuma olduğu gibi. Bu bölümde e, bizlere Önder Yiğit eşlik ediyor. Yiğit Group Yönetim Kurulu Başkan Vekili kendisi. Hoş geldiniz öncelikle, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olunuz, bizler de iyiyiz. Şimdi e, konut satışlarıyla başlayalım istiyorum. Genel olarak e, satışlara göz attığımız zaman Temmuz ayında yüz kırk üç bin adede yakın konutun satıldığını görüyoruz.
Evet. Bir artış gösterdi.
Öyle ki aynen rakamsal olarak baktığımız zaman haklısınız.
Hı hı.
E, bir önceki yılın aynı e, ayına kıyasla yüzde on ikilik bir e, artış söz konusu, on iki onda dörtlük. Dolayısıyla hani konut satışları yükseldi, rekor kırıldı şeklinde haberlere yansıyor bu veriler ama işin aslı öyle mi? Genel tabloyu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Ya aslında şöyle, bizim sektörde genelde bizden daire alanlar hemen ertesi gün tapu alamıyorlar. Çünkü projeler inşaat aşamasında olduğu için bir yıl sonra veya iki yıl sonra biz tapularını verdiğimiz için bu rakamların çoğu eski konutlar diyebiliriz. Ondan dolayı rakamlar daha yüksek çıktı.
Evet, şimdi bu çok önemli bir nokta.
Evet.
Benzer şeyleri daha önceki programlarımızda da konuklarım söyledi.
Hı hı.
Yani bu rakamlar işte hani konut satışında rekor şeklinde veriliyor ama işin aslı biraz farklı. Evet, bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on iki nokta dörtlük bir artış söz konusu ama aslında tapular daha sonra veriliyor Önder Bey'in söylediği gibi.
Doğru.
Dolayısıyla şu anki hareketliliği aslında yansıtmıyor bu rakamlar. Diğer taraftan piyasanın çok durgun ilerlediği söyleniyor. Böyle mi yoksa bir hareketlilik var mı?
Yani bir çok durgun dersek yanlış olur ama piyasa eskisi kadar canlı değil. Çünkü konut kredi faiz oranlarımız yüksek. Yani tüm şeyde Türkiye'de yüksek olduğu için biraz daha sakin şu an satışlar.
Evet. Peki şimdi faiz oranları ile ilgili kimi zaman da şu eleştiriler geliyor. Hani orada bir düşüş yaşandığı zaman ev fiyatları hemen artırılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani yine avantajlı bir durum alıcı için olmuyor diye.
Yani şu an öyle bir durum yok. Şu an hani üç puan sadece düştü. üç puandan dolayı fiyatlar yükselmedi. Peki ama şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki bugün bir daire on milyon. Ama biz paramızı faize koyduk. Bir yılda on milyonumuz on beş milyon oldu. Bu sene on milyon olan daireyi seneye on beş milyona alamayacak tüketiciler. Çünkü faizler düşünce bir de enflasyon olduğu bir ülkede yaşadığımız için fiyatlar da yükselecek.
Bu dönemde
Bek- beklentiniz nedir konut fiyatları ile ilgili o zaman önümüzdeki dönem?
yani konut fiyatları önümüzdeki yıl bu, bu şey faizler düşerse yüzde otuzlara kadar düşerse önümüzdeki yıl Mart aylarında var.
Ki buna ilişkin adımlar da var.
Yani yıl sonu yüzde otuz beş otuz altı konuşulduğu için yani Mart ayında da otuz, otuz ikilere falan düşecektir. O yüzden bugün on milyon olan bir konut yüzde otuz beş kırk daha değerlenecektir.
Peki şimdi hani reelde konut fiyatlarının e, düştüğünü biz görüyoruz. E, diğer taraftan işte hani konut almak için çok doğru bir zaman olduğu e, söyleniyor bu veriler ışığında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Siz katılıyor musunuz? Şu anda konut almak için doğru bir zaman mı?
Kesinlikle doğru bir zaman. Bahsettim işte. Yani çünkü şu an en diplerdeyiz. Herkes maliyete yakın fiyatlarla satış yapıyor. Çünkü piyasa inanılmaz durgun. Şu an alan her kişi önümüzdeki yıllarda üstüne katlayıp kâr edecektir.
Evet. Şimdi biz hani ikinci elde satışların yükseldiğini görüyoruz ama yeni projeler için durgunluk söz konusu.
Hı hı.
Orada satışların daha az.
Biraz daha durgun ama tabii bizim kendi yaptığımız bir proje var. Onu da anlatırım. Onunla ilgili de yorumlar yaparım.
Evet, onu da soracağım. Yiğit Grubun faaliyetlerine de e, geleceğiz.
Hı hı.
Peki inşaat maliyetlerini de konuşalım sizinle.
Olur.
Haziran'da yüzde bir nokta otuz yedi, yıllık bazda yüzde yirmi sekiz nokta elli sekizlik bir e, artış kaydedildi. Hani inşaat maliyet endeksi verilerini incelediğimiz zaman e, bina maliyeti e, arttı.
Doğrudur. Hı hı.
Diğer taraftan işçilik ucuzladı. Neler söylersiniz?
Aslında işçilik ucuzlamadı. Tam tersi. İşçilik her zaman yükseliyor. Çünkü e, daha yüksekti.
Çok daha yüksekti ya geçtiğimiz ay, ona kıyasla.
Eskiden enflasyon daha yüksek olduğu için daha hızlı yükseliyordu sadece. Ama şu an biraz daha durağan. Ama Ocak ayından sonra bir asgari ücrete zam geldiği için, geleceği için tekrar işçilikte artış olacak. Ama diğer taraftan ürünlerde ucuzlama var. Yani işte bizim kullandığımız parkeler, seramikler, granitler, onların fiyatları eskiye göre daha uygun.
Evet, peki şimdi İstanbul özelinde konuşmak gerekirse yeni proje yapmanın zorlukları, arsa bulmakla ilgili sıkıntılar ve diğer noktalara değinecek olursak neler söylersiniz?
Evet. Hı hı. Ya arsa İstanbul'da geliştirmek bir kere çok zor. Çünkü merkezlerde kolay kolay arsa bulamıyoruz. Zaten bulduğumuz arsalarda da genelde ya işgalciler ya üstünde işte gecekondu gibi yerler veya kentsel dönüşüm yapmamız gerekiyor. Bunun dışında emlak konutun işte devletin çıkardığı kendi arsalar var. Onlara ya hasılat paylaşım modeliyle ya kat karşılığı modeliyle veya arsa satın almasıyla bulabiliriz. Ama onun dışında merkezlerde iş yapmak isteyen firmalar kentsel dönüşümün dışında çok bir seçeneğimiz yok.
Kentsel dönüşüm projeleri ağırlıklı olarak yürütülüyor son dönemde.
Hı hı. Evet.
Hani Yiğit Group özelinde de yine az sonra konuşacağız.
Evet, bizim de var. Kentsel dönüşüm projelerimiz var.
Evet, evet. Peki aslında şimdi de bahsedebiliriz ama e, şunu da sormak isterim.
Tabii.
Konuta erişim hani giderek zorlaşıyor e, Türkiye'de. Bunun artık bir hani e, belli bir kesimin artık konut alma hayalinin e, kalmama noktasına geldiği söyleniyor.
Hı hı.
Buna ilişkin hem görüşünüzü almak isterim. Diğer taraftan nasıl adımlar atılabilir? Yani
Yani hayal demeyelim çünkü sosyal konut yapılıyor. TOKİ, TOKİ eliyle yapılıyor.
seksen bir ilde de yeni bir proje söz konusu, onu biliyorum.
Evet. Yani şu an İstanbul'da da yapılan var. Bizim şirkette çalışanlarımız bile sosyal konutlardan kuraya yazılıyorlar. Kuradan çıkanlar oluyor. Yani sosyal konuta ulaşılabilir.
Ama evet, sayı, talep ve sayı noktasında orantı.
TOKİ eliyle doğru ama e, Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi her yıl artıyor sayılar. Tabii onun dışında bazı bölgelerde almak istersek hala uygun konutlar var. Beylikdüzü gibi, Bahçeşehir gibi o bölgelerdeki konutlar hala uygun.
Heh, nerelerde var mesela?
Yani şu an maliyetin altında bile konut satışları var o bölgede.
Evet, e, Önder Yiğit diyor ki şu an hani İstanbul özelinde konuşursak e, Bahçeşehir, Beylikdüzü gibi yerlerde.
Beylikdüzü, Bahçeşehir, Pendik, Pendik gibi yerlerde şu anki fiyatlar maliyete yakın fiyatlar.
Hı hı. Evet, şu an işte tam da aynı noktaya geliyoruz aslında. Konut almak için e, doğru zaman olduğu belirtiliyor.
Doğru zaman.
Çünkü fiyatlarda bir düşüş e, yaşanıyor ama e, bununla ilgili olarak da bu düşüşün ne kadar süreceği bilinmiyor.
Hı hı.
Diğer taraftan elinde nakiti, keşi olan kesim için çok avantajlı bir dönem. Yüksek oranda pazarlık yapılabilir deniliyor. Katılıyor musunuz?
Yani projeden projeye değişir o da ama pazarlık şu an nakiti olan için tabii ki bir argüman, iyi bir argüman. Tabii ki kullanabilir.
Evet. Peki şimdi biraz e, kamu özel sektör işbirliğine de gelelim.
Hı hı. Olur.
Özellikle de hani arsa bulma noktasında bir takım sıkıntılar yaşandığı söyleniyor. Siz de bunu söylediniz İstanbul özelinde.
İstanbul'da doğrudur öyle.
E, bu noktada e, kimi zaman da şu e, nokta belirtiliyor. Yani arsanın maliyeti de çok e, yüksek.
Hem yüksek ve daha da yükseliyor.
Fiyatlar çok yüksek, daha da yükseliyor.
Hı hı.
Neler söylersiniz bu noktada?
Yani İstanbul'daki merkezi yerlerde arsalar, işte mesela Göktürk bölgesinde hala arsalar, araziler var. Başakşehir bölgesinde var. Ama fiyatlar yüksek. Kimse de arsasını daha uygun fiyata vermek istemiyor. Çünkü arsa hala en iyi yatırımlardan biri. Sürekli değerlenen bir argüman.
Peki arsa Türkiye'de hala en iyi yatırımlardan biri, yayının manşetlerinden birini atıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Geçmişte de hep öyle bilinirdi.
Evet, kesinlikle öyle.
Sadece son dönemde erişmek daha da güçleştiği için, örnek veriyorum, hani çok fazla bir artı bir e, projeleri görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ona erişmek arsa satın almaktan daha kolay olduğu için son dönemde böyle bir talep var.
Doğrudur. E Bir de şimdi arsayı alınca bir gelirimiz olmayacak. Arsa sadece zamanla değerlenen bir şey ama daire alınca bir kira gelirimiz olabilir. O yüzden o ayrı bir yatırım, o ayrı bir yatırım.
Aynen, çok daha uzun vadeli düşünmek gerekiyor arsa yatırımı ile ilgili olarak.
Tabii, kesinlikle öyle. Yani arsayı aldım bir sene sonra satayım diye bir şey yok. Arsa uzun soluklu bir şey. Daire öyle değil ama daireyi alıp kira hemen verebilirsiniz, bir geliriniz olur. Ertesi yıl altı ay, bir sene, iki sene sonra da hemen satabilirsiniz değerlendikten sonra.
Hemen pasif bir gelir elde etmek mümkün ama arsada böyle bir gelir söz konusu değil ama uzun vadeli düşünülürse arsa çok iyi bir e, yatırım aracı.
Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Hala ülkedeki en iyi yatırım araçlarının da başında geliyor. Peki özellikle biz mesela pandemi döneminden sonra e, arsa fiyatlarının katlandığını gördük.
Hı hı.
Talep çok arttı. Buna bir de deprem etkisi e, eklendi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani depremden sonra Ankara çok değerlendi. Ankara daha işte Anadolu'nun ortasında olan bir yer.
Evet.
Bir de depreme dayanıklı olduğu için Ankara'da artışlar çok daha fazla oldu. İstanbul'un önüne geçtiği bölgeler bile var Ankara'nın.
Çok doğru. Şimdi konut tarafına bakacak olursak, e, konut fiyat endeksine, Haziran verilerine göz atarsak orada e, konut fiyat endeksi Türkiye genelinde yüz seksen altı, İstanbul'da yüz yetmiş üç, onun altına düşüyor Türkiye genelinin, Ankara'da iki yüz üç.
Hı hı. Çünkü Ankara'da çok yükseldi fiyatlar.
Sonra da İzmir. Evet.
Talep çok olduğu için fiyat yükseldi.
Evet, evet. Hem pandemi e, sonrasında hem de depremde bunu gördük.
Hem de deprem.
İki buçuk yıl önce de gördük, yirmi üç Nisan'da da yine, değil mi?
Evet öyle.
Etkilerini gördük. E, yıllık değişime baktığımız zaman Türkiye genelinde yüzde otuz iki nokta sekiz iken İstanbul'da bunun altına düşüş görüyoruz. Yüzde otuz iki nokta yedi ama Ankara'da yüzde kırk iki nokta bir.
Hı hı.
İzmir'de de yüzde otuz bir nokta sekiz.
Doğrudur. Ankara daha en çok değerlenen yer olmuş. İlimiz oldu yani Ankara.
Evet, evet. Bunu da yine bir kez daha altını çizelim. E, depremlerin de etkisi e, var.
Kesinlikle.
Peki şimdi,
Ve Ankara'da arsa üretmek daha kolay. Ankara'da kentsel dönüşüm diye bir şey doğru düzgün yok. Ankara'da çünkü boş bölgeler çok fazla var İstanbul'a göre.
evet. Peki İstanbul'da kentsel dönüşüm projeleri nasıl ilerliyor? Son dönemde bir hızlanma söz konusu mu?
Yani eskiye göre bir tık daha hızlı ama hala çok hızlı değil. Çünkü insanlarla anlaşmak, uzlaşmak o kadar basit değil. Müktesep hak olduğu için herkesin herkesin bir beklentisi var ve bir dairesi var. Onlara da hak veriyoruz. Ama o konularda biraz daha e, Israrcı olmazlarsa müteahhitler daha hızlı yapar bu işleri.
Evet, yani hala şu sorun mu öne çıkıyor? Örnek veriyorum, üç artı biri olan bir kişi daha küçük metrekareye yanaşmıyor.
Ya aslında üç beş metre küçülmeyle çok bir şey değişmez.
iki artı bir.
Bir kere sıfır daire olacak dairesi. Ama yani üç artı biri kimse zaten şu dönemde tabii yerine göre, planına göre, imarına göre değişir. Bizim en son Acıbadem'de yaptığımız bir proje vardı. Acıbadem Konakları. Orada her daireyi sadece dörder metre küçülttük. Yani çok büyük bir küçültme olmadı. Herkes de bundan memnun kaldı.
Evet, en büyük sorunlar neler o zaman?
En büyük sorunlar işte insanların işte ben, ben aynı yerde olmak istiyorum. Aynı katımda olmak istiyorum. Aynı cephemde olmak istiyorum. Bir de kendi içlerinde bir uzlaşı yok. Onun için her binanın ya da her sitenin düzgün bir temsilciler heyeti olursa daha hızlı olur bu işler. Ya da bir yönetim kurulu kur-, kurarlarsa daha hızlı olur.
Evet, bu son dönemdeki atılımlardan sonra daha da hızlanacak gibi görülüyor çalışmalar.
E tabii yüzde elliye, yüzde elli bir olduğu için daha hızlandı zaten.
Evet.
Ama tabii yüzde elli bir tutturmak da her yerde o kadar basit değil.
Evet. Peki şu eleştiriler de yapılıyor. Örnek veriyorum, işte Anadolu yakasında çok yoğun şekilde kentsel dönüşüm çalışmalarını e, görüyoruz.
Evet, Bağdat Caddesi bölgesinde.
Evet, ama hani bir yanda işte hani bina yığınları oluyor deniliyor, trafiğin çok daha yoğunlaştığı söyleniyor.
Doğru.
E, çok katlı e, yerlerin de deprem e, konusunda bir tedirginlik yaşıyor yani halk. Ona katılıyor musunuz?
Ama tabii deprem yönetmeliğine göre yapıldığı için yüksek binaların bir sakıncası yok, kesinlikle yok. Ama tabii o bölgede inşaat yapılırken harfiyattır, işte kaba yapılırken, fore kazık yapılırken tabii ses, gürültü, trafik kesinlikle oluyor. Ama bir sene sonra o bölge tertemiz bir bölge oluyor.
Ama şey, görsel açıdan da mesela işte köprüden Anadolu yakasına doğru geçişte o sol taraftaki görüntünün, aynen Fikirtepe'deki o hani görselin de çok e, iyi olmadığını da söylemek mümkün.
Hı hı. Fikirtepe.
Oradaki
Ama bitiyor orası, o bölgede bitiyor şu an. Bitmek üzere.
evet, evet, evet. Peki şimdi konuta erişim bir e, sorun haline geliyor deyip bunu konuşmuşken şunu da sormak isterim.
Hı hı.
Bir tarafta ilk konutuna erişemeyen milyonlarca kişi, diğer tarafta da artık yüzüncü, yüz ellinci, iki yüzüncü dairesini alan bir kesim. Buna ilişkin olarak vergilendirme sistemine ilişkin ne söylemek istersiniz? Yani çok fazla konutu olan kişilerden daha fazla vergi alınması sizce doğru bir yaklaşım mı ya da ne yapılmalı?
Yani çok fazlayla ilgili yorum yapmam çok doğru olmaz. O hükümetin alacağı kararlardır. Zaten şu an değerli konut vergisi diye bir şey var. on altı milyon, on altı milyon ve üzeri olunca zaten ekstra bir vergi alınıyor.
on altı.
Onunla ilgili zaten bir çalışma yapıldı.
Hmm, peki baş yeterli mi?
Ama tabii
Hani <laughs> yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
yani değerli konut vergisiyle ilgili bence yeterli. Ama o dediğiniz gibi hani yüz dairesi olan, yüz elli dairesi olan için bir çalışma yapılabilir bakanlık tarafından.
Evet. Yoksa diğer taraftan baktığımız zaman işte e, ev sahipliği oranının da Türkiye'de düşüşte olduğunu görüyoruz son yıllarda.
Evet.
Yüzde altmış birlerden yüzde elli altılara düşüş e, söz konusu.
Hı hı.
Daha fazla kişi de hani kiracı, e, bir taraftan kiralar da artıyor. Her ne kadar onları belli bir seviyede e, tutulmaya çalışılsa da
Aslında tutulma bırakıldı. Bir ara yüzde yirmi beşlerde tutuluyordu. Sonra bırakıldı artık, o tutulma yok.
evet, ama hala belli bir kesim gelirinin çok önemli bir bölümünü kiraya harcamak zorunda kalıyor.
Eskisi kadar. Kiraya ödüyor. Doğrudur. Doğrudur. Hele İstanbul'da.
Türkiye'de böyle bir sorun var.
İstanbul'da daha ağırlıklı bu.
Evet, hele ki İstanbul'da.
Anadolu'da bu kadar değil de İstanbul'da daha ağırlıklı.
Evet, orada işte hep şu konuda gündeme geliyor ya, hani bölgesel asgari ücret olmalı mı? Hani İstanbul'daki yaşam maliyetiyle Anadolu'daki maliyet e, bir değil.
Kesinlikle olmalı. Kesinlikle olmalı.
Evet, İstanbul için belki önümüzdeki dönemde özel adımların atılması söz konusu olabilir.
Çünkü bizim grubun farklı şehirlerde faaliyet alanları var.
Onlardan da bahsedelim. Ne zaman kuruldunuz?
Biz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri inşaat sektöründeyiz.
Yiğit e, grubun faaliyetlerine de değinecek olursak.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri var. İlk Diyarbakır'da kurulduk. Sonra Elazığ, Malatya, Kayseri, İstanbul. Şu an dört şehirde faaliyet gösteriyoruz. Ee, bizim Anadolu'da verdiğimiz maaşla İstanbul'daki maaş birebir aynı değil. Çünkü farklı olduğu için oranın gideri daha farklı, İstanbul'un gideri daha farklı.
Evet, çok doğru. Şimdi biz e, konutlar bazında e, şehirlere de bakıyoruz.
Evet.
Bazen e, farklı kentlerdeki e, artışın İstanbul'dan daha yüksek olduğunu görüyoruz. İşte az evvel mesela Ankara özelinde konuştuk ya, ama bunu hani Doğu ve Güneydoğu özelinde de konuşmak gerekirse ki buralarda da projeler e, yapan e, bir grup adına size soracak olursam, e, oralardaki kazancın daha yüksek olduğunu görebiliyor musunuz?
Ankara gibi. Hı hı. Evet.
Yani şu açıdan da soruyorum. Herkes İstanbul'da yatırım yapamayabilir ve e, illaki oturacağımız konutu e, almaya da biliriz ama elimizde bir paramız varsa bunu değerlendirmeyi düşünüyorsak ya da biz bir yatırım yapmak istiyorsak Anadolu'nun farklı kentlerinde de değerlendirirsek e, bize getirisi daha yüksek olabilir mi büyük kentlerden?
Hı hı. Olabilir. Olabilir. Hatta bazı yerlerde aldığınız evin tutarına göre kira çarpanı daha iyi olabilir.
Daha iyi değil mi?
Tabii Anadolu'da olabilir.
Evet, e, Yiğit Grubun yatırımlarından söz edelim. E, hangi şehirlerde olduğunu söz ettiniz ama hani ne zaman yapıldı bunlar?
Hı hı.
İstanbul'daki yatırım ne zaman başladı? Özellikle de bu Etiler'deki projeye gelecek olursak.
İstanbul'da biz on yıldır faaliyet gösteriyoruz. İstanbul'da dört proje bitirdik. İlk, ilk Basın Ekspres'te yaptık.
Hangi noktalarda?
Sonra Kadıköy Fikirtepe'de büyük bir kentsel dönüşüm projesi yaptık. Ondan sonra Acıbadem, Üsküdar Acıbadem'de yine bir kentsel dönüşüm projesi yaptık.
Ertesinde Beylikdüzü'nde yaptık bir tane kentsel dönüşüm projesi. Şu anda Etiler'de yapıyoruz. Etiler'deki emlak konutun hasılat paylaşımı bir işi. İhaleye girdik, kazandık. on üç firma girmişti. O ihaleyi biz kazandık bir buçuk yıl önce falan. Ee, iki yıl, iki ay özür dilerim. İki ay önce de basın toplantısı yaptık. Satışlara başladık.
Evet.
Şu an temel atma aşamasındayız.
Ki hani İstanbul'un en değerli noktalarından biri Etiler semtinde.
Kesinlikle öyle. Etiler.
E, Emlak Konut ve Emlak Katılım'ın işbirliğiyle yapılan çalışmalara ilişkin ne söylersiniz?
Şöyle, emlak konutla emlak katılımın bir anlaşması var. Bütün emlak konut projelerinde yüz yirmi aya kadar ve altmış aya kadar isteyen müşterilere bir seksen dokuz oranla leasing modeliyle kredi kullanabiliyorlar müşteriler.
Evet. Peki Etiler'deki projeyi biraz açalım istiyorum.
Tabii.
E, kaç konuttan bahsediyoruz? Ne kadarlık bir alan ve ne kadarlık bir yatırım?
Söyleyeyim. on üç bin beş yüz metrekare bir arsamız var. Toplam inşaat alanımız yetmiş bin küsür. iki yüz beş konut, on tane de ticari ünitemiz var orada. Ee, oradaki yatırım değerimiz bizim on milyar T L civarında olacak. bir artı birden altı artı bire kadar daire seçeneklerimiz var ama orada sekiz bloklu bir site yapıyoruz. Yaptığımız bir tane binanın ayrı bir bina yaptık orada. O rezidans bloğumuz. Orada bir artı bir ve iki artı bir var sadece.
Evet.
Diğer bloklarda üç artı birden altı artı bire kadar daire seçeneklerimiz mevcut. Ee, ikisini ayırdık. İkisinin sosyal tesisi, otoparkı, girişi çıkışı her şeyi ayrı. Hem bir artı bir, iki artı bir almak isteyenlere hem yatırımcılara, beyaz yakalılara sunduğumuz seçenek var.
Farklı.
Diğer taraftan aile kültürüne uyan seçeneklerimiz de var.
Onların yani hani sosyal tesisleri ve alanları da farklı olacak.
Hepsi ayrı. Evet, farklı.
Evet, peki ne zaman bitmesi planlanıyor bu projenin?
iki bin yirmi yedinin sonunda teslim edeceğiz.
iki bin yirmi yedinin sonu.
Evet.
Yani çok da bir şey hani <laughs> kalmamış aslında.
Kalmadı, evet. Evet, evet kalmadı.
Evet.
Tüm hazırlıklarımız yapıldı. Başlandı zaten inşaata.
Evet, peki o zaman hani topraktan satışlara da ilişkin bilgi almak isterim.
Biz şu an yüzde yirmi beşe yakınını sattık projemizin.
Neler?
Zaten emlak konut halka açık bir şirket olduğu için KAP'ta yayınlanıyor bunlar. yüzde yirmi beşe yakınını satışını gerçekleştirdik.
Evet, Etiler'de iki bin yirmi yedi sonunda e, tamamlanması planlanan bir proje. Yiğit Group'a ait e, Etiler Senfoni değil mi ismi?
Ortaklarımız da var. Üç, üç ortak yapıyoruz. Evet, projemizin ismi Senfoni Etiler ama üç ortak yapıyoruz. Yiğit Grup, Kubba, bir de D B H Grup diye üç firma olarak yapıyoruz.
Evet, üç ortak. Evet, yüzde yirmi beşinin satışları da şimdiden e, tamamlandı, gerçekleştirildi.
Tamamlandı.
Peki Yiğit Group'un diğer faaliyetlerine de değinecek olursak neler var başka?
Bizim inşaat var, gayrimenkul yatırımlarımız var. Gayrimenkul yatırımı derken işte grup bünyesinde hastane var, kira verildi.
Bundan bahsedelim.
Yurtlarımız var, K Y K kira verildi. Ee, bir de otomotiv sektöründe İki farklı şehirde Mercedes bayiliğimiz var.
Evet.
Kayseri ve Malatya'da. Şimdi yeni bir şehirde daha üret şey bayilik daha açacağız otomotivde.
Evet. Peki e, ana merkez neresi şu an?
Şu an artık İstanbul oldu.
İstanbul. Yani Diyarbakır'da başladınız, bin dokuz yüz yetmiş sekizde başlanıldı.
Artık İstanbul. Evet. Evet.
E, ama şu an ağırlıklı olarak İstanbul'da yürütülüyor işler.
Merkezimiz İstanbul ama Diyarbakır ofisimiz, İstanbul ofisimiz, Kayseri, Malatya hepsinde faaliyetlerimiz devam ediyor.
Evet. Peki şimdi yılın e, ilk yedi ayını geride bıraktık. Hatta sekizinci ayın da tam e, ortasına geldik.
Evet.
Biraz iki bin yirmi beş yıl sonu beklentilerinizden de söz edelim isterim. Neler söylemek istersiniz bu noktada?
Yani ben Eylül ayının ortasından sonra piyasanın biraz daha hareketleneceğini düşünüyorum. Okulların açılmasıyla, herkesin tatilden artık dönüş yoluna girmesiyle piyasa biraz daha hareketlenecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Hem bizim sektörde hem diğer sektörlerde.
Yani o zaman yılın e, ikinci yarısına dair veriler e, ilk altı aydan daha iyi gelir mi sizce?
Hı hı. Gelecektir kesinlikle.
E, Dolayısıyla da o zaman iki bin yirmi altı için beklentileriniz de daha pozitif, optimist yaklaşıyorsunuz.
Altı. Yani benim öngörüm, kendi, bizim şirketin ve kendi öngörüm iki bin yirmi altının Nisan ayından sonra çok daha hareketli olacak tüm sektörler.
Özellikle de mesela bu yıla ilişkin de hani işte faiz indirimiyle e, bir, bir buçuk milyon konut e, hedefi vardı.
Evet. Hı hı.
O hedef yakalanabilir mi sizce?
Yaklaşır. Yüzde yüz olmasa da yaklaşır.
Evet. Şimdi kamu işte bankalarındaki faiz oranlarını konuşuyoruz.
Hı hı.
iki altmış dokuza inildiğini e, konuşuyoruz.
İndi, evet.
Aslında biraz daha <clears throat> kredi noktasında önün açılması gerektiğini de e, söylüyoruz.
Kesinlikle öyle. Yani bir buçuğun altına, hatta birin altına düşerse konut kredileri inanılmaz hareketli olur. İnanılmaz hareketli olur.
Yani orada yine e, satışı hareketlendirecek bir e, hamle, aslında ana hamle e, bu olur, öyle değil mi?
Hem o, bir de mevduat faizlerinin düşmesi lazım. Çünkü herkesin, yani durumu iyi olan herkes mevduatta parası olduğu için e, parayla para kazanma şeyinde.
Yayında da konuştuğumuz. Evet. Biraz hani K K M tarafından e, geçiş, oradan evet aynen e, çıkış da var.
Orada çok bir şey kalmadı zaten.
Buna ilişkin de e, bir hamle söz konusu.
Evet.
Biraz hani oradan uzaklaştırmaya yönelik de adımlar e, atılıyor.
Doğrudur.
O zaman genel olarak bahsedecek olursak artık süremizin son iki dakikasına geliyoruz.
Hı hı.
E, iki bin yirmi beş e, senesine ilişkin evet diyorsunuz ki piyasada bir e, durgunluk var şu an.
E, biz o rekor olarak görülen e, rakamları aslında biraz farklı okumamız gerekiyor. Zira hani bir sene, iki sene öncesinden yapılan e, satışlar ve tapuların yansıması var. Hatta aslında biz geçtiğimiz aylarda biraz bu işte mesela altındaki çıkış, faizdeki getiri, hani orada bir e, talebin konut piyasasına yöneldiğini de gördük.
Evet.
Belki o da bir artıran bir e, durum olmuştur ama konut hepimiz için bir ihtiyaç.
Doğru. İhtiyaç da var. Evet.
Hani bir de
En önceliğimiz ihtiyaç. Barınma çünkü.
bir de kültürümüzde de hani bir başımızı sokacağımız yer olması e, ihtiyacı vardır ya, hani bir evin olsun der mesela büyükler.
İşte barınma. Evet. Herkes çocuğuna bir ev almak ister. Kendi evi olduktan sonra da çocuğunu almak ister. O yüzden ev en önemli ihtiyacımız.
Evet, yani temel e, ihtiyacımız barınma. E, dolayısıyla da işte bu rakamları da görüyoruz ama piyasanın çok hareketli olmadığını da aslında e, belirtiyoruz.
Biraz daha sakin, evet.
Evet, ikinci elde yine hareketlilik var ama e,
Çünkü ikinci eldeki fiyatlar daha uygun.
ki şu an aslında genel olarak fiyatlar da uygun değil mi?
Onlar eski maliyetle yapıldığı için yani projesinden değişir ama yani bence şu an fiyatları hala çoğu firma yükseltmedi.
Yani maliyet.
Yani karlılık çok düşük bizim sektörde, öyle söyleyebiliriz.
Evet. E, o yüzden de şu an konut almak için hala doğru bir e, zaman olduğunu söylüyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
E, bu fiyatları ileride yakalamak zorlaşacak mı?
Biraz zorlaşabilir.
Evet, iki bin yirmi altı senesine girmeden önce özellikle de almayı düşünenler için bir çağrınız var mı?
Biraz zorlaşabilir. Evet. Kesinlikle var. Şimdiden alsınlar daireleri.
Peki sektörel bir mesaj da rica edeceğim sizden.
Hı hı.
E, sektörel bakışı noktalamadan önce ilk bölümü sizinle beraber ne söylemek istersiniz?
Sektörel olarak bizim e, inşaat sektöründe şu an hani bahsettiğimiz gibi fiyatlar zaten uygun. Uygun dönemde de her zaman alan kazanır. Bu dönemde alan kazanır. O yüzden alan kazanır diyelim.
Peki. Evet, e, Önder Yiğit'in mesajı bu şekildeydi. Yiğit Group e, Yönetim Kurulu Başkan Vekili bizlerle beraberdi. İlk bölümde kendisiyle değerlendirmelerde bulunduk. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından sektörel bakışta gayrimenkul sektörünü ele almayı sürdüreceğiz. Bizden ayrılmayın.